Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil âlemin. Elhamdülillahi rabbil alemin. Elhamdülillahi rabbil alemin. Hicreti canını kurtarmak isteyenlerin develere binip çölde yürüdüğü bir yolculuk olarak zannedenler. Hicreti zihinlerimizde yeniden tarif edelim. Hicret secdeye göçmenin adıdır. Hicret haramlardan helale gidişin adıdır. Hicret zinasız toplum bulmanın ve kurmanın adıdır. Hicret banka tabelası olmayan sokağa taşınmaktır. Yeni hicretler yeni yeni Medineler kurmak içindir. Artık puttan putlaştırılmış değerlerden ve insanı Allah'a karşı suçlu duruma düşüren günahlardan kaçmaktır hicret. Nefisten kaçıp secdeye kapanmaktır hicret. Kendi çocuğuna, annene babana, komşuna bile bu haramdır diyemediğin yer Mekke'dir. Diyemediğin yer Mekke'dir. Asıl hicret, asıl zor olan zevkleri bırakabilmektir Mekke'yi değil. Muhacir zulümden kaçan değil, haramlardan kaçan insandır. Herkesin Mekke'si kendi evidir, dükkanıdır, iş yeridir, sokağındır. Hicret İslam dinini, kulluğu, imanı yaşama mücadelesidir. Ebu Bekir de tut doldurulmuş Mekke'den kaçtı zaten İbrahim'in Mekke'sinden kaçmadı Muhacir haramdan kaçandır Hicrette haramsız yer oluşturmaktır Kimsenin muhasebecisi değiliz biz Ebu Bekir'in muhasebesini yapmanın gereği yok Ebu Bekir olmanın zarureti vardır Hicret Müslümanın canını değil dinini kurtardığı eylemin adıdır. Kim Allah'ın emrini itaat edecek? Nasıl Yesripler Medineleşecek? Birincisi bir yer Allah'a isyan edilen yerse. Yani haram işlenen bir yerse mümin, mümin orayı, terk orayı terk eder. Evin, iş yerin önemli değil. Allah'a isyan edilen yerden uzak dur. Allah'a isyan edilen yerden uzak dur. İkincisi günahın kendisi kadar günahın kuluçkasını da tehlikeli göreceksin. Günahın kuluçkasını... Tehlikeli göreceksin Üçüncü olarak da Kıyamet gününde Haram işleyenler Ve harama Yardım edenler Aynı terazide tartılacaklar, aynı terazide tartılacaklar. Faiz almayan faiz muhasebesi, faiz muhasebesi de yapmayacak Haram mekanlardan uzak dur Alkol tüketmeyen, alkol tüketen fabrikaya üzüm satmayacak. Alkol tüketen üzüm satmayacak. Sevgili Peygamber Aleyhisselam Efendimiz, fitnenin, tembelliğin, kaosun hakim olduğu zamanlarda ibadetini ihmal etmeyen mümin bana hicret eden mümin gibidir buyuruyor. Bu hicret hepimizin kapısındadır, hepimizin önündedir. Gayret eden bu ecre inşallah nail olacaktır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.